Evet, arkamda Harput Kalesi'ni görüyorsunuz. Arap Baba'ya dair aslında kesin bir bilgi yok. Ancak bin iki yüzlü yıllarda yaşadığı tahmin ediliyor. Evet, herkese merhabalar. Bugün Elazığ'dayız. Kadim bir şehir, tarihi bir şehir. Çok önemli mekanları var. Yine bunlardan ulaşabildiğimiz, gidebildiğimizi sizlerle paylaşacağız. Güzel kentlerimizden birisi Doğu Anadolu'nun batısında Malatya'dan hemen önce gelen bir şehir. Daha doğusunda Bingöl ve Muş geliyor. Fırat Üniversitesi var yine. Keban Barajı var. Arap Baba Türbesi, Harput, yani aklımıza gelenler. Çayda Çıra, kültür sanatı da zengin bir kent. Güzel bir kent. Şimdi Elazığ'ı gezeceğiz. Evet, Arap Baba Türbesi'ndeyiz. Elazığ'dayız. Şimdi Arap Baba Türbesi'ne dair sizlere kısa bir bilgi vereceğiz. Arap Baba'ya dair aslında kesin bir bilgi yok. Ancak bin iki yüzlü yıllarda yaşadığı tahmin ediliyor. Halk arasındaki en yaygın efsaneden size bahsedeceğim. Bir gün bir kuraklık sonucu halk yağmur duasına çıkıyor ama yağmur bir türlü yağmıyor. Selvi isimli bir kadının gördüğü rüya üzerine bir ölü başının suya atılması gerektiği ifade ediliyor. O sırada mescidin ölü hanesinde bulunan garip bir ölünün başı kesilerek suya atılıyor değerli arkadaşlar. Çok ilginç. Günlerce yağan yağmur sonucu bu sefer de halk yağmurun dinmesi için duaya çıkıyor. Yağmur da bir türlü dinmiyor. Yine aynı kadın kesilen başın getirilerek yerine konmasını öneriyor. Ölünün başı bulunarak tekrar ölü hanede bulunan cesedin yanına konuyor ve yağmur bu şekilde duruyor. Tabii bu bir efsane. Cesedin uzun bir süre çürümemesi üzerine bu zatın Allah'ın sevgili bir kulu olduğu düşünülerek bu çürümeyen ceset günümüze kadar aynı yerde bir sanduka içinde saklanıyor. Arap Baba'nın cesedi bugün bile çürümeden aynı yerde saklanıyor. Daha önce ziyarete gelenler bu çürümeyen cesedi görürlermiş. Bugün bu cesedin görülmesi uygun görülmediğinden men edildiği söyleniyor. Arap Baba'nın işte e, efsanevi hikayesi de bu şekilde.
E, şu an alt kısmında da mumyası duruyor. Başı ayrık bir şekilde. Tırnakları falan sağlam, ayak parmakları sağlam. E, derisi de sağlam duruyor. E, aşağı kısımda şu anda yasak gö- gösterilmiyor. Türbenin e, bin iki yüz yetmiş dokuz yılında Selçuklular zamanında yapıldığı biliniyor. Ancak e, şu an şey e, mescit kısmı e, büyük bir tahrip görmüş. E, Çinileri çalındı, sonra bulundu, şu an vakıflarda, Malatya vakıflarda koruma altında. Tekrar getirip yerine koyulması düşünülüyor. Sekizgen kaideli bir minaresi var. Minare direkt türbenin yanında yapılmış. E, üstten mescide giriş bulunmakta. İsterseniz içeride çinilerini çekebilirsiniz. Orijinal Selçuklu dönemi çinileri var.
Evet, Harput'tayız. Şimdi Ulu Cami'ye geldik. Ulu Cami'yi göstereceğiz sizlere. Ulu Cami tarihi bir yer tabii. E, şimdi sizlere Ulu Cami'den bahsedeceğiz. Ulu Cami'yi gezeceğiz.
Sonra son cemaat yeri. Ortada ise açık bir avlu vardı. Açık avlu restorasyon çalışmaları sonrasında kapatılmıştır. Şu an kapalı bir avlu durumundadır. Ee, minaresinin e, süslemeleri çok e, dikkat çekici. Meandır motifi, e, bak, e, üstte ise e, yıldız içinde baklava, baklava motifleri görülmekte. Caminin e, en önemli özelliği minaresinin eğik olması. E, bilimsel olarak Pisa Kulesi'nden daha eğik olduğu kanıtlanmış, kanıtlanmıştır. Aktarabileceklerim bu kadar cami hakkında.
Evet, caminin içine girdik şu anda. Gerçekten çok tarihi ve mükemmel bir şaheser diyebiliriz.
Hem de güzel yerde yetişiyor böyle. Erol, Erol
Çok eski bir cami olduğu için bu gördüğünüz avlu daha önce sulak bir alan olduğundan bahsediliyor ve üstünün de açık olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra restore edilmiş.
E, tarihi eserlerin içerisine girdiğimiz zaman beğenmememizin imkanı yok. Zaten ecdadımız gerçek manada her ayrıntıyı düşünerek çok muazzam mimari sergiliyor. Yani yapmış bugüne kadar. Şimdi dünyada şu anda yapılan mimariler tarihi, tarihin dokusunu yansıtamıyor. Beğenmemek imkansız. Muhteşem yapılmış. Ee, harika, gezilmesi, görülmesi gereken bir yer. Harput'a da yakışıyor.
Evet, arkamda Harput Kalesi'ni görüyorsunuz. Urartular döneminde sekizinci yüzyılda inşa edildiği söyleniyor. E, bu kale altıncı milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren Perslerin hakimiyeti altına giriyor. E, hakikaten e, önemli ve tarihi bir kale. Dulkadiroğulları ve Akkoyunlu devletleri arasında e, sık sık e, el değiştiren bir kale olduğunu belirtmek istiyorum. E, tabii bu kaleyle ilgili de çeşitli efsaneler var. Su kıtlığının yaşandığı dönemde su yerine e, süt kullanıldığı bahsediliyor. Hatta harç olarak e, su yerine sütün kullanıldığı bile efsanelere göre yer alıyor. E, tabii burası günümüze kadar e, korunan ve gelen bir kale. Şu anda da içinde bulunduğumuz alanın adı e, Harput Mahallesi. E, burayı da sizlere göstermiş olalım. Evet, burası da kale hamamı.